Arkadaşlar düzlemde bulunan 10 farklı doğru normalde onun ikilisi kadar kesişim noktası oluşturacaktır. O yüzden onun ikilisini hesapladım. Yalnız burada arkadaşlar 4 tanesi K noktasından geçtiğine göre bu 4 tanesi ikişerli olarak seçildiğinde bize istediğimiz kadar nokta vermeyecektir. O yüzden 4'ün ikilisini bu ifadeden çıkartıyorum. Benzer şekilde 3'ün ikilisi ifadesini de bu şekilde çıkaracağım ama soruyu okuduğumuzda zaten elimizde bir tane K noktası bir tane de L noktası olduğu anlaşılmaktadır. O yüzden ne yapmalıyım? Bu iki tane noktayı bu ifadeye eklemeliyim. 10'un ikilisi arkadaşlar hesaplandığında 45 yapacaktır. 4'ün ikilisi 6, 3'ün ikilisi 3. Buradan artı 2 geldi. Bu durumda arkadaşlar bu ifadenin değeri 38 olduğundan doğru yanıt B seçeneğidir. Arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi toplamda 2, 3, 4, 5, 6 nokta var. O zaman biz bu çizgi üzerinden, yani buradaki 6 noktadan kendimize 2 tane seçtiğimizde tepe noktası burası olan üçgenler oluşacaktır. Ve bunların sayısı neye eşittir? 15'e eşittir. Dikkat ederseniz arkadaşlar burada da toplamda 6 tane nokta olduğu için burası için de toplamda kaç tane üçgen vardır? 15 tane üçgen vardır. Burası için 15 tane, burası için 15 tane, burası için 15 tane ve burası için 15 tane üçgen olduğundan ve bunların toplamı 75 olacağından sorumun doğru yanıtı D seçeneğidir. Arkadaşlar oluşturacağımız paralel kenarın zaten bir köşesi, bir kenarı buradaki D1 üzerinde ve bir kenarı da nerede olacak? Buradaki L5 üzerinde olacak. O halde burada arkadaşlar paralel kenar oluşturmak için benim bir tane dikey çizgiye, bir tane de yatay çizgiye ihtiyacım var. Dikey çizgi için 1, 2, 3, 4, 5 tane alternatif var. Bu 5 tane alternatiften kendime bir tanesini seçmeliyim. Peki yatay çizgi için ne yapmalıyım? Burada 1, 2, 3, 4 tane alternatif var. O halde bu 4 alternatiften ne yapıyorum? Kendime bir tane seçiyorum. Ve bu durumda 5'in birlisi 5, 4'ün birlisi 4 olduğundan bu iki ifadenin çarpımı 20'dir. Sorumun doğru yanıtı A seçeneğidir. Arkadaşlar D doğrusu üzerinde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane nokta var ve soruda verilen bilgiye göre bu 7 noktadan sadece bir tanesini seçmem istenmekte. Ve üçgen oluşturmak için geriye kalan burada 2 tane kaldı. Burada toplamda 4 tane, yani ikisini toplarsam 6 tane noktadan da üçgen olması için 2 tane seçmem gerekmekte. Arkadaşlar 7'nin birlisi 7'dir. 6'nın ikilisi 15'tir ve bu iki ifadenin çarpımı 105 olacağından doğru yanıt C seçeneğidir.
Arkadaşlar verilen 7 elemanlı kümeden biz burada 4 basamaklı sayılar oluşturmak istiyorsak bu 7 elemandan ne yapmalıyım? 4 tanesini seçmeliyim. Şimdi 7'nin dörtlüsü ifadesinin değeri 35'tir. Bakın gelin siz de burada bir 4 tane seçim yapalım. Söyleyin mesela ne olsun? İlk sayı 2 olsun, sonra 3 olsun, sonra 5 olsun, sonra 6 olsun. Bakın seçmiş olduğunuz sayıların buradaki sıralamaya uygun tek bir sıralaması vardır, değil mi? Yani bunları farklı şekilde yazamazsınız. O halde ne yapacaksınız? Burada 35 tane sayıyı seçtiğinizde, 35 farklı seçim yaptığınızda aslında buradaki 4 basamaklı sayıyı otomatik olarak oluşturmuş olacaksınız. Bu durumda sorumun doğru yanıtı A seçeneğidir. Arkadaşlar aslında soruyu çözmek için 6 elemanlı bir kümenin alt kümelerini yazmamız yeterli olacaktır. Çünkü bu açık bir şekilde bize cevap verecektir. Bakın Kayseri'ye gidenler kümesini oluşturmak isteyelim. Kayseri'ye gidenler kümesi şu şekilde olabilir. 6 elemanlı bir kümenin alt kümeleri nasıl başlar? Boş küme ile başlar. Ondan sonra buraya bir elemanlı kümeler, devamında 2 elemanlı kümeler, devamında arkadaşlar 3 elemanlı ve en sonda ne olmalı? 6 elemanlı kümeler yazılmalı. Şimdi burada arkadaşlar biz Kayseri'ye gidenlerin alt kümelerini yazdığımızda, daha doğrusu bu 6 kişinin alt kümelerini oluşturduğumuzda şunu görmemiz lazım. Eğer ki ben Kayseri'ye gidenler kümesinin bu olduğunu kabul edersem demek ki geriye 5 kişi kaldı ve o 5 kişiyi de ne yaptım? İzmir'e yolladım. Tamam, demek ki buranın eleman sayısı 2 üzeri 6'dan 64 olduğu için 64 farklı durum varmış gibi. Yalnız arkadaşlar her iki şehirde en az bir öğrenci gideceğine göre burada ne yapmalıyım? Boş kümeyi almamalıyım. Boş kümeyi almadığım için bu adamdan 1 çıkardım. Bir de arkadaşlar tam kümeyi de almamalıyım. Çünkü bu kümeyi aldığımızda diğer tarafta ne oluşmuştur? Boş küme oluşmuştur. Ve bu durumda İzmir'e kimse gitmemiştir. O zaman ne yapıyorum? Buradan bir tane daha 1 çıkartıyorum. Ve bu ifadenin değerinin 62 olduğunu söylüyorum. Doğru yanıt C seçeneğidir. Arkadaşlar arada veya bağlacı kullanıldığından burada tüm durumdan istenmeyen durumu çıkartalım. Öncelikle tüm durumu bulmaya çalışacağım. Tüm durum ifadesi burada şuna eşittir. Toplamda 6 tane eleman var ve ben bunlardan 3 tanesini seçmeye çalışıyorum. Bu ifadenin değerinin de 20 olduğunu biliyorum. Peki istenmeyen durum nedir? İstenmeyen durum 3 elemanlı alt kümelerde A'nın veya D'nin, yani ikisinin beraber bulunmama durumudur. O yüzden buradan A'yı ve D'yi kaldırdığımda geriye toplamda 4 eleman kaldı. Hem A hem de D bulunmayacağı için benim bu 4 elemandan kendime 3 tane seçmem gerekmekte. Bu durumda istenmeyen durum, yani hem A'nın hem de B'nin, hem A'nın hem de D'nin bulunmadığı alt küme sayısı burada neye eşittir? 4'e eşittir. Arkadaşlar tüm durumdan istenmeyen durum çıkarıldığında bu ifadenin değeri 16 olacaktır. Doğru yanıt D seçeneğidir.
Arkadaşlar A'dan bir harf alacaksam demek ki 3 tane harften ne yapıyorum? Kendime bir tane seçiyorum. Devam ediyorum. B'den 2 harf aldığımızda bu durumda arkadaşlar burada toplamda 4 harf var. Demek ki ben buradan ne yapacağım? 4 harften kendime 2 tanesini seçeceğim. Şimdi dikkat edin, burada sadece seçme işlemi yaptık şu anda. Ve bu durumda arkadaşlar ben ne elde ettim? Bu ifadenin sonucunun 3 çarpı burası 6 olduğu için 6. Yani 18 farklı seçim yapabileceğimi elde ettim. Yalnız şöyle bir örnek vereyim size. İşte atıyorum buradan B'yi seçtim. Buradan da T'yi ve I'yi seçtim. Yani ne oldu? B, T, I oldu. Bu durumda arkadaşlar bunların kendi arasında da kaç farklı sıralaması vardır? 3 faktöriyel kadar sıralanması vardır. O halde ne yapmalıyım? Bu ifadenin değeri 6 olduğu için burada yapmış olduğumuz seçim sayısını 6 ile çarpmalıyım. Bu çarpma işlemini gerçekleştirdiğimde 60, 48 daha ne yapar? 108 yapar. O halde doğru yanıt C seçeneğidir. Arkadaşlar Ahmet ile Ayşe beraber bulunmak istediklerine göre demek ki bu iki arkadaşı da bu ekibe kesinlikle seçmeliyim. O zaman ne yapıyorum? Hem Ahmet'i hem de Ayşe'yi bu işten kaldırıyorum. Arkadaşlar burada toplamda 6 erkek vardı. Biz Ahmet'i kaldırdığımızda geriye 5 erkek kaldı. 4 kız vardı. Ayşe'yi kaldırdığımda geriye 3 tane kız kaldı. Arkadaşlar 3 erkek seçeceğim ama bu erkeklerden bir tanesinin kim olduğunu biliyorum. Ahmet olduğunu biliyorum. O halde burada 2 erkek seçmem yeterli. Toplamda 5 tane erkeğim vardı. Bunlardan ne yapacağım? 2 tanesini seçeceğim ve devam edeceğim. Arkadaşlar Ayşe bu ekipte kesinlikle bulunacağına göre 2 kızdan biri Ayşe. Biri belli olduğuna göre diğer birini belli etmek için ne yapmalıyım? Buradaki 3 kız arasından kendime bir tane seçmeliyim. Bu durumda bu işlemin sonucu 10 çarpı 3'ten 30'dur. Sorumun doğru yanıtı A seçeneğidir. Arkadaşlar işe alınacak 3 kişi kesinlikle belli olduğuna göre biz bu 3 kişiyi buradaki 12 kişi arasından çıkartalım ve burada 9 kişi kalsın. Toplamda 7 kişi arıyorum ve bu 7 kişiden 3 kişi belli olduğuna göre demek ki ben artık geriye kalan 9 kişiden ne yapmalıyım? 4 kişi seçmeliyim. 9 kişiden 4 kişi seçtiğimde bu ifade 9'un dörtlüsüdür. Ve 9'un dörtlüsü ifadesi 9 çarpı 8 çarpı 7 çarpı 6 bölü 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1 yardımıyla şu ifadeler birbirini götürdü. Şunlar birbirini götürdü. Burada ne kaldı? 2 kaldı. Ve ben buradan ne elde ettim? 9 çarpı 14 elde ettim. Bu iki ifadenin çarpımı da 126 olduğundan sorumun doğru yanıtı C seçeneğidir. Arkadaşlar arada veya bağlacı kullanıldığı için ben burada ne yapacağım? Tüm durumdan istenmeyen durumu çıkarma tekniğini kullanacağım.
Arkadaşlar tüm durum şudur. Burada toplamda 10 tane nokta var ve biz üçgen oluşturmaya çalıştığımız için toplamda 3 tane noktaya ihtiyacım var. O halde tüm durum 10'un üçlüsüdür. Peki istenmeyen durum nedir? İstenmeyen durum A'nın ve B'nin beraber olarak seçilmeme durumudur. Yani ne A'yı seçeceğim ne de B'yi seçeceğim. Çünkü soruda verilen bilgiye göre ben bu ikisinden en az birisinin olmasını istiyorum. Çünkü veya'nın anlamı buydu. O zaman burada arkadaşlar A'yı ve B'yi biz bu işe hiç karıştırmayalım. Çünkü istenmeyen durum bulurken bunları seçmek istemiyorum. Bu durumda geriye elimde 8 tane nokta kaldı. Ve ben bu 8 noktadan kendime 3 tane seçtiğimde A ve B bu işin içerisinde bulunmayacaktır. O halde ne yapıyorum? Burada 8 noktadan kendime 3 tanesini seçiyorum ve sorumun doğru cevabını bulmak için buradaki işlemleri gerçekleştiriyorum. 10'un üçlüsü 10 çarpı 9 çarpı 8 bölü 3 çarpı 2 çarpı 1'dir. Eksi 8'in üçlüsü 8 çarpı 7 çarpı 6 bölü 3 çarpı 2 çarpı 1'e eşittir. Bu durumda şunlar birbirini götürdü. Şu gitti, şu gitti, 4 kaldı. Şu ikisi gitti, ne kaldı? 3 kaldı. Bu ifadenin değeri 3, 4, 12, 10 ile çarpılırsa 120, eksi. Bu ifadenin değeri ne yapar? 56 yapar. Bu durumda bu fark 64'e eşit olduğundan doğru yanıt A seçeneğidir. Arkadaşlar elimizde 10 tane nokta var ve biz bu 10 noktadan kendimize 3 tane seçtiğimizde bu noktaları kullanarak üçgen oluşturabiliyor olmamız lazım. Yalnız yukarıda verilen noktalar incelendiğinde buradaki 4 tanesinin aynı doğru üzerinde olduğunu gördüm. Ve bu 4 tane doğru nokta aynı doğru üzerinde olduğu için üçerli olarak gruplandırıldığında bize üçgen vermeyecektir. O yüzden ne yapıyorum? Bu ifadeden 4'ün üçlüsünü çıkartıyorum. Benzer şekilde bakın buradaki doğru üzerinde toplamda 7 tane nokta vardır. Ve bu 7 noktada arkadaşlar üçerli gruplandığında bize üçgen vermeyeceği için bunların üçerli gruplarının sayısını ne yapıyorum? Bu ifadeden çıkartıyorum. Gelin hesaplamaya başlayalım. 10'un üçlüsü 10 çarpı 9 çarpı 8 bölü 3 çarpı 2 çarpı 1'dir. Eksi 4'ün üçlüsünün zaten 4 olduğunu biliyorum. Eksi 7'nin üçlüsü arkadaşlar 7 çarpı 6 çarpı 5 bölü 3 çarpı 2 çarpı 1'dir. Bu durumda şunlar gitti 4 kaldı. Şunlar gitti 3 kaldı ve buradan 120 geldi. Eksi. Burada 4 var. Eksi. Şunlar gittiğinde buradan da 35 gelecektir. Ve bu ifadenin sonucu 81 olacağından doğru yanıt B seçeneğidir.